Sevgili gençler, genç dostu bir Gaziantep için kendimizi yenilemeye, sizlerin taleplerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Burası neresi? Burası Festival Park. Önünde de neyi dinlemek istiyorsanız buraya koyup burada kendi ses tonuyla istediğiniz müziği ayarlayacak şekilde size bırakıyoruz. İstediğiniz müziği dinleyeceksiniz, istediğiniz tonda dinleyeceksiniz. Çünkü musiki ve müzik gençlerin bizden istediği en önemli talep. Bu da ne istiyorsanız onu dinleyeceğiniz bir ortam size sağlıyoruz. Güle güle kullanın.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Kültür Yolu Festivalleri kapsamına giren 16-24 Eylül tarihlerinde yapılacak GastroANTEP Kültür Yolu Festivali için yapılan Festival Park'ta sona yaklaşıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı ekiplerinin 6 hafta gibi kısa bir sürede 54 bin metrekaresi tamamen yeşil, 11 bin metrekaresi yeşille harmanlanan yapılar olmak üzere toplam 80 bin metrekarelik alanda yaptığı çalışma festival için modern ve geniş bir alan sunacak. Mevcut festival parkının yanına kurulan alanın içerisinde 11 bin metrekareye oturtulmuş 5 farklı temada oluşturulmuş oyun grupları, içerisinde gençlerin telefonlarıyla DJ performansı sergileyebileceği, sokak sanatçılarının da yararlanabileceği yeşil amfi, ihtiyaçları karşılamak amacıyla her biri farklı tasarlanmış 13 dükkandan oluşan lezzet sokağı, festivaller için hazırlanan stand alanları ve etkinlik çayırı bulunuyor. Ayrıca alanda 2 mescit, 2 tuvalet ve 250 araçlık otopark yer alıyor. Parkta yer alan 1800 yıllık zeytin ağacını da vatandaşların görme imkanı sağlanıyor. İncelemeler sonrası açıklamada bulunan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, 6 Şubat'ta yaşanan depremler sonrası ekiplerin 6 ay boyunca İslahiye ve Nurdağı hattında çalışmalar yürüttüğünü aktararak şunları söyledi.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Bu ekiple hakikaten büyük bir gurur duyuyoruz. Evet, 6 Şubat depremiyle bizim 6 aylık bütün ekibimiz Nurdağ İslahiye hattındaydı. Hakikaten çok zor günlerden geçtik. Şimdi iyileşiyoruz. Kültürle, sanatla iyileşiyoruz. O yüzden mekan çok önemli. Arkadaşlarımız 6 aylık gecikmeyi telafi etmek için 6 haftada 6 aylık yapılacak işi yaptılar. Olağanüstü bir çalışma var. Siz de arkadan görüyorsunuz. Çünkü Gastro Antep'te dünyanın bütün lezzetlerinin kalbi, aklı burada olacak. Dünyadaki bütün merkezler burayı takip edecek. Burada kim ne söylüyor takip edecek. Burada mekan çok önemliydi. Artık sarı çadırlardan çıkarmamız gerekiyordu. O sera etkisi yapıyor aynı zamanda sıcak iklimde. İnsanımızı bunaltıyordu. Şimdi artık bu gördüğünüz parkta biraz önce Gazi kardeşimin söylediği gibi Gençler için, çocuklar için, aileler için, kültür sanat dünyası için kim ne yapmak istiyorsa onu bulacağı çok güzel bir görsel var, yeşil alan var. Çünkü biz yeşil şehiriz. Yeşil şehrin hakkı bunu vermek gerekiyor. Amacımız her ay çok önemli bir festivali buraya getirmek. Bunu hep Cannes'da örnek veriyorum. Cannes'a gittiğiniz zaman dünyanın en önemli fuarlarını her ay bir tane yapıyor. Ama o şehir ekonomisi için o kadar olağanüstü bir getirisi var ki dünyanın en iyisi geliyor. Dünyanın en iyisi geldiği zaman şehrin ekonomisi bir anda başka bir noktaya gidiyor. Bu şehir içinde bizim böyle hayalimiz, böyle bir aşkımız, böyle bir sevdamız var. Çünkü Gaziantep her şeyin en iyisini hak ediyor. Evet, tabii burası zeytin memleketi.
Ha? Özür dilerim.
Evet, tamam.
1800 1800.
Burası zeytin memleketi. Burada Nizip zeytini, dünyanın en kaliteli zeytini. Zeytin ağacında bir serüveni var, bir hikayesi var, bir tarihi var. 1800 yıllık zeytin ağacıyla kolay kolay bulunmaz. Ama artık Festival Park'a gelip burada görebilirsiniz. Önünde onun hikayesini okuyup önünde bir zeytinli bir resim çektirebilirsiniz. Herkesi buraya davet ediyoruz.